Anne! Duydun mu?
Sen baba.
Kızım, Nazan.
Ha?
Bir şey istediğiniz var mı? Ona göre.
İste amca istediğini iste. Hüseyin de burada. Derya nerede? İste amca korkma, arkandayım.
Yandı bunlar, yandı bak.
Bak arkamda pamuk adam var.
Abi sen ne isteyeceğini söylesene.
İste bir koç, beş kere çantamı yanlardı.
Var mı gelen? Gelen var mı?
Çocuk çık oradan. Çık oradan.
Gel bakalım bırak. Bırak. Hüseyin. Var mı oğlum gelen?
Yok yok tamam. Hani kahveler nerede?
Gel burada dur Derya. Sakın beni üzme, balı buradan sandalye gel.
Ya tamam, ben üzmeyeceğim seni.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Hanımlar, beyler biraz sükunete davet edebilir miyim?
Nasılsın bakalım? Kız babası nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim çok şükür.
Allah iyilik versin, Allah şifaları versin agama.
Sen nasılsın? Amin amin cümlesine oğlum, cümlesine sağ ol.
Abi bizim bir isteğimiz var sizden.
Emriniz başımız üstüne.
Gençler birbirini sevmişler.
Tamam. Hızlı konuş hızlı.
Biz de anne baba olarak bize düşen görevi yerine getirmek için kızınız Buse'yi Allah'ın emri peygamberin kabriyle oğlumuz Batuhan'a istiyoruz.
Evet. Haliyle. Buse. Tamam.
Derdim de.
Hayır hayır, üç kere sen, üç kere söyle.
Ha.
Allah'ın emri üç sefer abi. Nasipse olur.
Kızınız Buse'yi oğlumuz Batuhan'a Allah'ın emriyle peygamberin kabriyle istiyoruz.
Nasipse olur.
Kızınız Buse'yi oğlumuz Batuhan Allah'ın emri peygamberin kabriyle istiyoruz.
Nasipse olur. Bizim de şimdi şartlarımız var. Örf adetlerimiz var.
İstediklerinin şartlarını söyle abi.
Çıkın oradan. Örf adetlerimiz. Ver elini. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Herkese hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Dua et senin hatırın var hacı. Yoksa yakardım seni hacı. Yakardım seni hacı. Harbiden yakardım.
Sağ ol amcacığım, Allah razı olsun. Allah sana ömür versin ya Rabbi.
Çok. Hadi bakalım. Delikanlı.
Kahve içecek çocuklar, kahve.
Karşı taraf al bunları.
Ha kahve çeker sanki.
Aa, dur kahve içecekler galiba.
Al babam. Al kahve içelim.
Ortadayım. Bana tuzlu kahve yapacak.
Celal. Celal Bey olur mu?
Kahve var.
Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin. Bir ömre bedelsin, rica etsem bir daha güler misin?
Bal damlıyor her kelimenden, kimse alamaz seni benden. Öyle güzel ki yerin bende, güller açar her güldüğünde.
Her gecem günüm senin olsun. Al ömrümü ne Bitmesin seninle bu hikayemiz. Aşkınla delirdim işte tertemiz.
Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin. Bir ömre bedelsin, rica etsem bir daha güler misin?
Bal damlıyor her kelimenden. Kimse alamaz seni benden.